Bugünkü deneyimizi Gülay yapıyor. Gülay, deneyin ismi neydi? Bir daha söyle bakalım bir.
Elektrik gücü.
Elektrik gücü. Malzemelerini bir söyle bakalım neymiş.
Bir tane derin bir tabak, tuz, balon, karabiber.
Evet, hadi başla bakalım bir.
İlk önce tuzumu açacağım. Hepsini dökeceğim.
Tuzu kabın içine döktü.
Ve yayacağım bunu.
Bu ışıklarımızı yanmasını sağlayan elektrik var ya, onun gücünü göreceğiz şimdi. Evet, tabağın içine tuz döktü.
Ve karabiber dökeceğim şimdi. İstediğiniz kadar dökebilirsiniz ama ben çok dökmeyeceğim.
Karabiberi biraz az döktü. Göster arkadaşlarına şöyle bir. Onu... Evet, görüyor musunuz? Tuz ve karabiber.
Ve balonumu şişireceğim. Bu kadar yeterli. Çok öğretmenim bağlayabilir misiniz?
Bağlayayım bir dakika. Evet, balonumuzu bağladı Gülay.
Balonumuzu şişirdikten sonra tuz ve karabiberi hafifçe elimizle dağıtabiliriz. E, tu, tuzla karabiber aslında balona gelecek.
Karıştırıyor.
E, elektrik almam için bir kişiye lazım.
Ne yapacaksın? Sa- saçına mı sürteceksin?
Evet.
Evet. Gel Mevlüt. Maskeni indirmesen. Masken takılı olsun.
Sürteceğim. Elektrik alacağım. Bu kadar yeter. Bakın.
Bakın, görüyor musunuz? Ne yaptı balon? Balon ne yaptı Gülay?
Tuz ve karabiberi kendine yapıştırdı.
Evet, elektrik oradaki e, başındaki elektriği ne yaptı?
Ben tam göremiyorum.
Çekti. Balon kendine doğru çekti. Peki belli bir süre sonra o elektrik gücü gittikten sonra o tuzla karabiber yere düşer o.
Evet.
Mesela diğer tarafıyla kendi saçında dene bak. Kendi saçında da olur.
Öğretmenim ben tam göremedim o kokuyu. Aldığına göre.
Görüyor musun nasıl çekiyor? Evet.
Çok iyi.
Bakın. Görüyor musunuz bakın. Bak. Evet. Bakın tuzla karabiber çekti. Bu elektriğin gücü. Aslında insanlarda da elektrik var. Bir çeşit elektrik var insanlarda. Elektrik sadece bu lambaları yakmak için değil. Mesela bizde de elektrik olur. Saçımıza sürtünmeden dolayı da bir elektrik oluşuyor. Bu elektrik ne yapıyor? Tuzla karabiberi çekiyor burada. Evet. Teşekkür ediyoruz Gülay'a bu deney için.
Rica ederim.